Merhaba arkadaşlar. Ve son halini göstermek istiyorum size. Yani Minecraft orada yüklenmedi derse arkadaşlar, Minecraft'ı silin. Ama bakın. Bu böyle kalsın. Bu yüklendiği zaman arkadaşlar, unutmayın ki bak böyle bir şey diyor, başarılı. Burada yükleme var. Şu. Allah. Yüklemeye basın siz. Yükleme şey dediyse, başarısız dediyse arkadaşlar, Minecraft'ı kaldırın. Yani Minecraft'ı silin. Orada kalacak, sonra yükleme. Yani bundan yapın. Bu sayfayı sakın kapatmayın. Sildikten sonra buradan yükleyin. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve görelim şimdi olmuş mu? Olmuş mu bakayım, giriyoruz dünyamıza. Ve işte arkadaşlar, pelerin. Bakın işte pelerinimiz oldu. Ben kazmalıyı seçtim arkadaşlar. Bir de önden bakak. Pelerinimiz işte arkadaşlar. Yani çok kolay. Umarım yardımım olmuştur.